Bismillahirrahmanirrahim. Bu mandalina kaç dişten oluşur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Teyit ediyorum. Bu mandalina kaç dişten oluşuyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Bakıyoruz şimdi. 12 diş dedi. Bakıyoruz. Sayıyoruz. Burada bir ufak bir tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. 12 dişten oluşuyormuş. Teşekkür ederim.